Yanımda kim var bilin bakalım. Dunpy ile birlikteyiz. Nasılsın Dunpy?
Donuyorum. Sen nasılsın Hazal?
Çok iyiyim. Nereden çıktın?
Ben valla sadece çeyrek final maçlarına geldim. Bir de arkadaşım da doğum günüydü. Memlekete dönüş yapayım dedim.
Doğum günü kutlamaya Amerika'ya geliyorsun yani.
Aynen öyle.
Ne kadar hoş.
Bir de sizi de göreyim dedim burada, yalnız başınıza soğukta kalmayın diye.
Şahane. Peki e, şimdiye kadar gerçekleşen maçlarla ilgili ne düşünüyorsun? Çünkü Cloud nine Amerika'da zaten biraz önce gördük. Çıldırıyor fanları ve onların karşısında Samsung var. Neler söylersin?
Ya San Francisco'da nasıldı bilmiyorum ama burada seyirci inanılmaz patlıyor. Ee, hem ya alan tıklım tıklım ve herkes Amerika Amerika diye bağırıyor. Ben de Samsung böyle yüzlerine vurdukça çok mutlu oluyorum. Maçları aslında çok bir şey demeye gerek yok. Analiz masası mutlaka değinmiştir ama Cloud nine için hiç iyi geçmiyor. Ve zaten biraz da beklenen oldu. Benim için böyle.
Peki röportajdan önce analiz masası çok konuşuyor gibi bir şey söyledin.
Bayağıdır burada bekliyor. Bu arada Chicago çok soğuk. Yani siz orada konuştukça burada, hani şimdi ben varım da normalde Hazal hep olduğu için donuyor. Onun için analiz masası biraz kısa kesersek iyi olur.
Peki bundan sonra artık yarı finallere gideceğiz. New York'a gideceğiz. Oraya katılabilecek misin?
New York'ta ve Los Angeles'ta olmayacağım ama sizi izliyor olacağım.
Yayınları izliyor musun?
Yayınları izliyorum. İzliyorum.
Beğeniyor musun?
Beğeniyorum sadece ama Reganer olduğunda, Scarlett olduğunda dayıyı da pek severim. Ama ton balıklı ve kalın olmasa da yani olur.
Favori shoutcaster'larını saymış oldum böylelikle. Peki en iyi röportajcı kim sence?
En iyi röportajcı sanırım Scarlett demek zorundayım ona da ya.
Peki çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Buradan yok, buradan herkese selam söylüyorum. Yozgat'taki amcam, ona da hayırlı olsun, evleniyor yakında.
Hayırlı olsun. Bir çeyrek altınımızı alır geliriz artık.
Evet, hayırlı. Ha, takarız gidip.
Peki tamam. Ee, Dunpy ile birlikteydik. Çok teşekkür ediyoruz. Artık tekrar Türkiye'deyiz.